Abbas. Mı bağırdı? Yok. Yok. Nerede ya? Bağır demişti. Nesin dedi? Hiç. Abbas. Ay ne var dedi. Mutfağa bakalım. Aa, burada yok. Şşş. Dışarı bakayım. Dur bakayım. Belki dışarıdaydır. Abbas. Abbas. Ses geldi. Sesi geldi. Ya yok. Neyse ya. Abbas. Baba. Geldi. Bulmalıyım. Buradan gelsin. Yok. Abbas. Abbas. Sesini duydum. Bu sefer bulacağım. Sesini bulacağım. Sanki buradan ses geldi. Yine bulamadım. Bulacağım artık. Öbürünü bulsun. Öyle bulacağım. Girebilir miyim? Girebilir miyim? İzin ver. Evini göstermek istiyor bana. <coughs> Gösterecek mi? Ne var mı? Ben saklanacağım. Tam çıkmış. Dürü. Abim daslanmış. Bitirdim seni. Sen beni buldun. Sen buldun beni. Neredeydin kardeşim? Yumurta hoşçakalın. Tavuklar. Hangini yaptın? Sen böyle mi yumurta? Sen yaptın beyaz. Yiyeceğim ben. Sen mi yaptın canım? Teşekkür ederim. Bize görüşürüz.
Baybars.
Kızı. Yeah!